E, merhabalar kıymetli arkadaşlar. E, Akseki ilçesi Alaçeşme köyündeyiz. E, Abdullah Güven abinin e, bahçesindeki tesisteyiz. Abdullah abi burada e, çeşitli yağları sıkıyor. Abi kaç çeşit yağ sıkıyorsun? Öyle bir otuz beş çeşit.
otuz beş çeşit.
Kaç yıldır e, bu işi yapıyorsunuz?
yirmi beş senedir.
Aşağı yukarı. yirmi beş senedir bu işi yapıyor. İlk e, böyle kazanla falan başlamıştınız herhalde.
Ee, küçük kazanla başladım.
Hı hı. Şimdi
Sonra işi büyüttüm, biraz daha büyüttüm.
evet.
O zaman iki üç çeşit yapıyordum. Sonra otuz beş çeşide çıkarttım. Her geçen gün e, çeşidimi çoğalttım.
Hı hı.
Şimdi e, otuz beş çeşit yapıyoruz. Daha da işi büyütmeyi düşünüyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Şöyle etrafı çekelim. Abi bize makine kısmını gösterebilir misin? Şöyle bir geçsek. Burada kuru otlar var. Çeşitli otlar. Ee, bu makine damıtma mı yapıyordu abi?
Soğuk pres.
Soğuk pres, evet.
Soğuk pres makinesi.
Hı hı.
Tohumları çıkarır.
Evet. Bu tohumları sıkıyor sadece, öyle mi?
Evet.
Hı hı. Tamam. Şu içerideki makine hı hı, damıtma.
Bu damıtma. Buhar damıtmasıyla çalışır. Şey, alttan e, yanmayla.
Evet. Evet.
E, içine ham maddeyi koyuyoruz.
Hı hı.
Şimdi e, bitmiş vaziyette. Yağı alınmış şu an.
Hı hı.
E, işi bitmiş. Bunu çıkaracağız.
Evet.
Kurutup çöpünü bir ayıracağız. Yaprağını bir ayıracağız.
Hı hı.
Yaprağını değerlendiriyoruz. Çöpünü yakıyoruz.
Evet.
Oradan buraya geliyor. Burada soğuyor. Burada ayrışıyor.
Hmm.
Suyu bu tarafa gidiyor. Yağı burada kalıyor. Yağını da buradan alıyoruz.
Evet, çok güzel. Şunlar da daha önceden e, çıkarılmış yağlar.
Yani önceden çıkartmış olduğumuz yağlar bunlar.
Evet.
Kekik yağları bunlar.
Hı hı. E, aroması da gerçekten çok güzel. Bu aşağı yukarı e, kaç saatte e, tamamlanıyor abi?
dört beş saatte işi bitiyor.
dört beş saatte. Evet. Gerçekten güzel bir alan. Ee, bir de bahçedeki otları gösterebilir miyiz abi?
Bahçedeki yağı çıkan bitkilerden size göstereyim.
Hı hı. Evet.
Bunlar lavanta.
Evet.
Lavantadan yağı çıkarıyoruz.
Hı hı.
Akseki yöresinde ve İbradı'da bu lavantadan ekiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yağını çıkarıyoruz.
Evet.
Kendimize de çıkarıyoruz.
Hı hı.
O, getirip de çıkartanlar da var.
Evet.
Bunlar da adaçayı, Ege dallısı derler, çalva derler.
Hı hı. Evet.
Bundan yağ çıkarıyoruz.
Hı hı.
Ee, eskiden bizim çocukluğumuzda
Hı hı.
bunun yağıyla bizi iyileştiriyordu annemiz.
Evet.
Elma yağı derler buna.
Hı hı.
Bundan çıkan esas elma yağı denilirken elmadan da çıkarmaya başladılar. Buna adaçayı diyorlar.
Hı hı.
Adaçayı elma yağı diye yazıyorum üzerinde. Bakanlık adaçayı yazmazsan olmaz diyor.
Evet.
Biz de yazıyoruz mecburen.
He. <laughs> Doğru.
Esas elma yağı bu.
Çok güzel.
O sonradan çıkardıkları o bir işe yarayan bir şey değil.
Evet.
Esas işe yarayan bu.
Hı hı.
Acı elma yağı, adaçayı yağı dedikleri bu.
Evet.
Bu da Mersin.
Hı hı.
Mersin'in türünden de yağ çıkarıyoruz. Yaprağından.
Evet.
Bunun yaprağından yağ çıkarıyoruz. Bu da defne.
Hı hı.
Defnenin yaprağından ve tohumundan yağ çıkarıyoruz.
Hı hı.
Burası da adaçayı.
Evet.
Adaçayı. Burada biberiye.
Evet.
Ee, kuş dili, biberiye ve rozmari.
Evet.
Bunun üç tane ismi var.
Doğru.
Rozmari Latince ismi.
Hı hı.
Biberiye ve kuş dili yerli ismi.
Evet. Bunlar tıbbi aromatik bitki kategorisinde çeşit çeşit bitkiler.
Tıbbi ve aromatik. Evet.
Evet.
Şu, şu çiçek de sümbül, dağ sümbülü dediğimiz çiçek.
Hı hı. Bunun da çıkıyor mu abi ya?
Bunun yağı çıkar fakat bu çok miktarda olması gerek.
Hmm. Evet.
Orada da var aynı e, o mor sümbül. Bu taraftaki mor sümbül.
Hı hı. Evet.
Beyaz sümbül. Buradaki mor sümbül.
Evet. Peki e, bize son halini gösterebilir misin abi? Bu arabadaki küçük küçük e, kutularda koyduğun.
Tamam. Gösterelim.
Bir de ona bakalım. E, yılda ortalama m, kaç litre yağ sıkıyorsundur abi toplamda?
Evet. Bu da zambak. Zambak orada da var.
Hı hı.
Nergiz de var. Bunların da yağı çıkıyor. Bu, bu şu tür bir zambaklar var.
Oo. Hı hı.
Bunların yağı Çıkarılıyor. Fakat çok olması lazım.
Evet. Doğru.
Bunu yetiştirirsen aynı honi gibi zambaklar var.
Hı hı.
Beyaz mor çiçekler açar.
Evet. Hı hı.
Bu da değerli bir şey.
Evet.
Bundan da yetiştirebilirsiniz.
Hı hı. Yılda yüz iki yüz litre falan sıkıyor musun abi aşağı yukarı burada?
Bu taraf.
Evet.
Bu da aynı sefa bitkisi. Bu aynı sefa yabani olarak da yetişiyor bu bölgede.
Evet. Evet.
Bunun da yağı oluyor.
Ya gerçekten enteresan. Her şeyin yağı oluyor neredeyse.
Aynı sefa e, çok değerli bir şey.
Hmm.
Faydalı aynı zamanda.
Hı hı.
Egzama, sedef çürdü, yani o tür şeylere fayda sağlayan bir bitki.
Evet. Son olarak e, kutudaki yağlara bakabilirsek abi.
Bu nane yağı,
Evet.
adaçayı, elma yağı,
Hı hı. Gerçekten kokusu bile e, ambalajın dışından yayılıyor yani.
bu, bu da nane yağı.
O kadar tesirli.
Evet. Andız yağı, bu andız yağı bu.
Evet. Hı hı.
Nane yağı bu da.
Evet.
Kekik yağı,
Evet.
okaliptüs yağı.
Evet.
Okaliptüsten de yağ çıkarıyoruz.
Hı hı.
Burada okaliptüs yağı, okaliptüsün ağacı yok.
Hı hı.
O Manavgat'tan geliyor.
He.
Eksen olur. Murtişinde ekmişler.
Hmm.
Eksen olur bunu.
Doğru. Doğrudur.
Suyu seven bir bitki. Bu da ardıç yağı.
Evet. Hı hı. Yani aşağı yukarı otuz beş çeşit e, yağ var.
Çam yağı. Çamın yaprağı ve terevendisiyle, yani şırasıyla yap yapılan şey.
Hı hı. Hı hı.
Susam yağı.
Evet.
Bu da susam yağı.
Biberiye. Bu da biberiye yağı.
Evet. Ah, evet.
Az önce gösterdim ya, onun yağı bu.
Hı hı, doğru. Gerçekten muazzam.
Tatlı badem yağı.
Evet.
Sarı kantaron yağı.
Hı hı.
Çörek otu yağı.
Evet.
Isırgan tohumu yağı.
Oo. Yok yok, her şey var.
Her şey var.
<laughs>
Bu da aspir yağı.
Evet.
Aspir yağını da çıkarıyor tohumdan.
Hı hı.
Bu aspiri ekiyorlar şeyde.
Hı hı.
Dalayman tarafında.
Evet.
Keten tohumu yağı.
Çok güzel. Ee, buradan kanalımızdaki izleyicilere de seslenelim. Abdullah Güven abi Akseki'de bunu tamamen doğal yöntemlerle e, elde ediyor yağları.
Hindistan cevizi yağı.
E, temin etmek isterseniz de herhalde yurt içine kargo şeklinde gönderebiliyor. İletişim numarasını da e,
Ceviz yağı.
ulaşabilirsiniz e, kanalımızdan. E, temin etmek isterseniz de doğal bir şekilde e,
Defne yaprak yağı.
evet.
Andız yağı bu da.
Hı hı.
Rezene yağı.
Rezene. Oo.
Rezene var şeyde var. Sinan Hoca'dan şey yaptım.
Hı hı.
Sizin köyde de vardır.
Var var. Evet.
Eklem ağrıları için karışım.
Hı hı. Bazı özel karışımlar da yapıyorsun.
Özel karışım. Evet. Menengiç yağı.
Oo, menengiç bile var.
Defne tohum yağı.
Defne.
Tehnel yağı diyorlar.
Tehnel de denir, evet.
Yer fıstığı yağı.
<laughs>
Yer fıstığının yağı çıkarıyor. Aspir. Az önce gösterdim. Son. Az önce gösterdim.
Hı hı.
Bu da susam yağı.
Evet.
Kendir yağı.
Kendir.
Menengiç.
Evet.
Acı badem yağı.
Hı hı.
Haşhaş yağı.
Oo. Vallahi biz <laughs> bakarken yorulduk abi. Sen bunların hepsini üretiyorsun.
Nar çekirdeği yağı.
Evet.
Bamya tohumu yağı,
Evet.
hardal yağı,
Evet.
sarı
Evet. Ee, izleyicilerimize oldukça e, verimli bir tıbbi aromatik bir, e, bitkiler hakkında e, bilgiler paylaştık. E, çok teşekkür ederiz abi. Sana da işlerinde kolaylıklar dileriz.
Sağ olun, Allah razı olsun.